Merhabalar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok lezzetli, tavuklu, kremalı, mantarlı bir makarna tarifi hazırlayacağız. Buyurun tarifimize geçelim. Tenceremizin içerisine yeteri kadar suyumuzu alalım ve ocağımıza koyalım. Suyumuz kaynamaya başladıktan sonra içerisine yarım yemek kaşığı kadar tuzumuzu ekleyelim. Makarnamızı suyumuzun içerisine boşaltalım ve haşlanmaya bırakalım. Ben bir paket beş yüz gramlık makarna kullandım. Makarnamızı yedi sekiz dakika haşlamamız yeterli olacaktır. Makarnamız haşlanırken biz mantarlarımızın kabuklarını soyalım. Arkadaşlar şöyle videoda gösterdiğim gibi mantarlarınızı bu şekilde soyarsanız kabuklarını çok daha hızlı bir şekilde soyarsınız. Ve mutlaka mantarlarımızı soyduktan sonra suyun içerisinde bekletelim ki kararmasınlar. Ben yaklaşık yirmi tane mantar kullandım. Siz damak tadınıza göre daha az mantar ya da daha çok mantar kullanabilirsiniz. Bütün mantarlarımı soyduktan sonra bir tane orta boy soğanımı yemeklik doğradım. Şöyle yarım demetten daha az maydanozumu da ince ince doğradım.
Ve son olarak da mantarlarımı doğradım. Ben mantarların uç kısımlarını kullanmadım. Bütün malzemelerimi doğradıktan sonra geniş bir tenceremin içerisine yedi yemek kaşığı sıvı yağımı aldım. Yağım iyice kızdıktan sonra yemeklik doğramış olduğum soğanımı ekledim. Soğanım sotelendikten sonra üzerine küçük küçük doğranmış üç yüz gram tavuk göğsünü ekledim. Tavuk ve soğanlarım sotelendikten sonra üzerine mantarlarımı ekledim ve onları da soteledim. Sotelenen sebzelerimin üzerine bir paket krema ekledim. Siz dilerseniz bir paket yerine iki paket krema kullanabilirsiniz. Son olarak hazırladığım sosumun üzerine bir silme tatlı kaşığı tuz, bir silme tatlı kaşığı kekik ve bir çay kaşığı karabiberimi ekledim. Hepsini birlikte dört beş dakika kadar daha pişirdim. Üzerine haşlamış olduğum makarnamı ve ince ince doğranmış maydanozumu ekledim. Yemeğimi güzelce karıştırdıktan sonra bir iki dakika daha pişirdim ve ocağımın altını kapattım. Tam da tarifimi buraya kadar izlediyseniz lütfen kanalıma abone olmayı, yorum yapıp beğenmeyi unutmayın. Malzeme listesini açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Oradan da bakabilirsiniz. Sağ alt tarafta bulunan bildirim zilini de açarsanız paylaştığım bütün yeni tariflerden haberdar olabilirsiniz.
Ve makarnamız hazır arkadaşlar. Ben son olarak üzerine yine biraz maydanoz döktüm. Şimdiden deneyecek herkese afiyet olsun. Başka bir tarifte görüşünceye dek Allah'a emanet olun.